Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle 4. sınıf Türkçe dersinde eş anlamlı kelimeler öğreneceğiz. Peki bugün neler öğreneceğiz? Eş anlamlı kelimeleri öğreneceğiz demiştik zaten. Eş anlamlı kelimeler nedir? Aynı anlama gelen ama okunuşlar ve yazılışları farklı kelimelere eş anlamlı kelimeler denir arkadaşlar. Yani anlamları aynı, yani aynı cümlede kullanılabilir yani. Ama yazılışları farklı. Arkadaşlar biz 3. sınıfta, 2. sınıfta eş anlamlı kelimeleri öğrenmiştik. İşte bunlardan birkaçı. Hadi bunlara bir bakalım. Doğa tabiat demekti. Kırmızı al demekti. Al bayram, <laughs> beyaz ak demekti. Nehir ırmak demekti. Yaşlı ihtiyar demekti. Öğrenci talebe demekti. Soru sual demekti. Cevap yanıt demekti. Hani yanıt anahtarı olur ya testlerde. Okul mektep demekti arkadaşlar. Biz bunları zaten daha önceden öğrenmiştik. Şimdi bize daha zorları, daha yenilerini öğrenelim. Seviye düzey demek arkadaşlar. Numune göstermelik demek. Nesil kuşak. Ken kötü. Özlem hasret. Harf ses ve imce. Dünya cihan. Meslek iş. Oy rey. Şair ozan. Maaş aylık. Kas adele. Rütbe eton. Gökyüzü sema. Lisan dil. Barış sulh. Ulu yüce. Yemin ant. Hani ant biçmek diyoruz ya. Ünlü meşhur. Endişe kaygı demek arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben buradan birkaçını seçeyim. Şimdi arkadaşlar bunları biz lisanla dili yerleri, mesela dilimdi, dilim yandı, lisanım yandı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ken kötü, kötü biri. Ken oy, oy verdim. Rey verdim. Arkadaşlar biz bu kelimeleri mesela maaş aldım yerine aylık aldım da diyebiliriz. Bunları böyle hepsini eş anlamlı kelimeleri böyle kullanabiliriz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım dedim. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber 4. sınıf Türkçe dersinde daha bitirdik. Hepinize hoşça kalın.